Merhabalar efendim, Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz ama programımızın ikinci yarısında da Seda Aktuğlu bizlerle birlikte olacak. Onun da bilgisini şimdiden verelim istedik. Gerçekten Survivor'da az ama öz kalan yarışmacılardan bir tanesiydi Seda Aktuğlu. Bakalım bizim programı nasıl birbirine katacak, <laughs> Survivor'da birbirine kattığı gibi Seda Aktuğlu bizlerle birlikte olacak diyorum. Ve yine bomba gibi bir Survivor Ekstra programıyla karşınızdayız. Murat Özarı bana tehlikeli bakıyor. Bana söylemek istediği bir şeyler var gibi hissediyorum. O yüzden bilerek konuşmamı uzatıyorum ki o bana bir şeyler demesin ama ne kadar uzatabilirim? Buyursunlar.
Sevgili Furkan Dede, bu akşamki ilk girişteki sözlerim zannediyorsun ki sadece sana. Hayır, sana değil. Sen bir teknik adamsın ama senin bir kadın yardımcın var. Onun için de anca beraber, kanca beraber sadece seni değil, kadın yardımcını da silip süpürmeye kararlıyım.
Allah Allah! Siz ikimizi birden yok edeceksin yani.
Çelik yelekle geldim bugün.
Ama Lord ise, sağımda duran Lord ise o her zaman olduğu gibi tarafsız yorumlarıyla, evet, Lord tarafsız yorumlarıyla o bir yani kimsenin o Turabi mesela masada olsa Lord hayatta onun yanına gitmez.
Evet. Evet. Gözlemci.
Lord kendine göre has bir adam. Yani Turabi Lord'u bir kendine çekemezdi. Biz de bu masada Lord'u kendimize çekemiyoruz. Lord tek başına bir adam.
Gözlemci işte söylüyoruz abi.
Evet.
Yani onun vasfı gözlemci o.
Evet. Onun için de onu kendi haline bırakarak sizin ikinize bir hafif hafif yavaş yavaş bir geleyim bakayım.
Geliyor.
<laughs> Lord sen bir dur.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. İşin latifesindeyiz tabii ama yine de yorumu yapacağım. Şimdi baktığımız zaman kırmızı takım var. Bu kırmızı takım maalesef ve maalesef artık iyice dengesini kaybetti ve oyunlar sırasında kaybederken bile göbek atıyorlar. Yani beşte sıfır olan bir durum var. Yani son beş oyun beşini de kaybetmiş biz kırmızı takım. Bunların artık ne yapmamız gerekir diye konuşup oturup böyle bir hani bir yasa girmesi gerekirken tam aksine bunlar göbekler atıyorlar, şarkılar söylüyorlar, rakibe saldırıyorlar, rakiple ilgili dedikodular falan yapıyorlar. Yani bunlar enteresan bir takım. Bu takımı ben çözemedim. Yani ben yüz senede geçse bu kırmızıları çözemeyeceğim. Bakarsan son beş maçın beşini de kaybeden, beşte sıfır çeken bir kırmızı takım. Ve şöyle de başlayacağım. Bu kırmızı takıma bu sefer çok yüklenemeyeceğim. Neden dersen. Şimdi bir takımın dört tane yıldızı eğer olmazsa, dört tane yıldızı da oynamıyorsa o takımı da hafif hafif yani o eski eleştiri yapmamak gerekir. Etik değil. Vicdanı sızlar insanın. Benim kalbim sızlar. Neden dersen Turabi yok.
Merve yok, Sercan yok, Nagihan yok. Yani takımın bel kemikleri, diyelim ki mesela kaleci yok, iki tane tandem oyuncusu yok, bir de santraforu yok. Bu takımdan bir şey bekleyemezsin. Onun için de bu takımın artık son günlerdeki bu sürklese olmasında da bu sakatlıkların da rolü olduğunu düşünüyorum. Ha şöyle de düşünebilirsin. Gerçi bunlar sakat değilken ne oluyordu? Sakat değilken de bu takım yeniliyordu bunlar. Yani hani bunlar çıkıp da takımı alıp da uzaya çıkardılar da sakatlanınca takım aşağılara falan inmedi. Onu da göz ardı etmeyelim. Ve gelelim bu takıma bir takviye yapıldı.
Hı hı.
<laughs>
Konu yine döndü dolaştı takviye.
Şimdi bu takıma takviye yapılırken tabii ki takviye yapıldığı an bu as elemanların olmadığı zaman takviye yapılan adamın o as elemanları olmamasına rağmen bu takımda inanılmaz işler yapması ve bu takımı hiç olmazsa hani beşte sıfır konumuna getirmeyip de ya beşte bir, beşte iki filan hani olsaydı eğer, çünkü bu takviye geldikten sonra beşte sıfır olunca diyorsun ki bu takviye neden geldi? Ama takviye bir şeyler yapmaya çalıştı. Ancak denkleştiren adam, onun yeni adını ben buldum. Denkleştiren adam. Yani takımları <laughs> denkleştiren adam. Denkleştiren adam da dün akşam denkleştiremedi. Neden dersen Yunus Emre Sarı Fırtına.
Kim o kim? Siz, evet.
Sarı Fırtına denkleştiremedi. Şimdi neden denkleştiremedi?
Siz bayılıyorsunuz ona, eleştiri yapmaya bayılıyorsunuz.
Ama şimdi bir dakika, şimdi bir maçta bir adam eğer bak şimdi Sarı Fırtına'ya bakıyorum.
Evet.
Geldi ya takımı bir hareketlendirsin diye. Şimdi mesela yolda bir adam çevirdim ben. Diyelim ki e, Sırbistan'dan geldi. Taksim'de, Taksim'de yakaladım. Hello, hello dedim. Hello. E, Survivor izliyorsunuz falan. Yes, yes. İşte ne kadar? İşte arada sırada bakıyorum falan veya her gün seyrediyorum. E, takımlar, kırmızı takım çok kötü dedi bana. Ben de ona dedim ki kırmızı takım kötü sir ama yellow fırtına geldi. Aa, ha, o zaman okey okey dedi. Ne yapmış yellow fırtına diye soruyor bana. E, sir, dün gece nasıl deniyor dün gece?
Last night.
Last night. Sarı fırtına performans. Ben sana anlatıyorum. Yunus Emre Ogeday, sir. Yunus Emre Furkan, sir. Sir böyle yapıyor. Ha? Takviye bu mu? Ee, Yunus Emre Kardeniz, two person, uh, sir. E sir. O da sir da bana diyor ki ne ta nasıl takviye bu koç moç diyorum. Sir geldi ama çocuk da gitti. Yani körle yatan şaşı kalkar sir. O da gitti, çocuk da gitti. Şimdi çocuk da üçte sıfır yapınca artık bu takıma gelen takviye de üçte sıfır yapıyorsa bu takımdan ne köy olur ne kasaba olur sir dedim ve sözümü tamamladım.
Şimdi bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Tabii ki Şampiyonlar Ligi maçı öncesinde oynanan lig maçlarında ufak tefek aksaklıklar olabilir.
Bu akşam itibariyle kırmızı takımın en önemli yarışmacıları çok önemli bir düelloya çıkacaklar. Nasıl ki büyük derbiler ve Şampiyonlar Ligi maçı öncesinde ne deriz biz? Topçuların aklı o maçtaydı. O yüzden burada gerekli performansı gösteremediler. Bu noktada kırmızı takımın, takımımın şu anda içinde yaşadığı kaosu çok net bir biçimde anlayabiliyorum. Yalnız bu konuda takım üyelerime, oyuncularıma çok ciddi bir eleştirim olacak. Ben Murat abi dün gece uyuyamadım.
Aa.
Uyuyamadım.
Hayırdır?
Yani e, böyle bir şey içime sindiremedim izlerken. Resmen kabus oldu bana gece.
Hayırdır?
Çok üzüldüğüm bazı, çok üzüldüğüm, çok üzüldüğüm bazı noktalar var.
Çok merak ettik. Açıkla bir an önce.
Bunları buradan açıklamadan geçemeyeceğim. Çünkü bu Survivor'ın kaderiyle alakalı bir durum. Şimdi bizim düelloda dört tane oyuncumuz var. Kim bunlar? Tur abi, Sercan, Bozok ve Özgür.
Evet. Evet.
Şimdi bu derbi öncesi herkes gerekli hazırlıklarını yapıp yüksek motivasyonla buraya girmek istiyorlar. Ben hiçbirini birbirinden ayırmıyorum. Hepsini çok seviyorum. Ama dün sevgili Tur abi ve Sercan Yıldırım'ın oyuna hiçbir katkı vermemesi, gerek bench'ten arkadaşlarına destek olmaması, oyunun onların umurlarında olmaması, sevgili Sercan Yıldırım'ın daha iki gün öncesinden Survivor'ı bırakıp, yani bir önceki gün bir tane oyuna çıktı, o yalandan çıktı zaten. Dün hiç yok ortada. Yine aynı şekilde Tur abi hiç ortada yok. Oyuna da çıkmadı ve hadi oyuna çıkmadın değil mi? Arkadaşlarının yanında ol, destek ver, kazanması için moral motivasyon sağla. Kusura bakmayın, orada sevgili Bozok ve Özgür'ü izlerken tüylerim diken diken oldu. Yani bu yarışmacılar yüz yaşında ya. Seremonide kendileri söylüyorlar yüz yaşında ya.
İkisinin toplamı yüz.
İkisinin toplamı yüz ya. Şimdi sevgili yönetmenim Yaşar abiden rica edeceğim. Murat abiyle, Murat abiyle ikimizin arasına Bozok'la Özgür'ün vermiş olduğu mücadeleyi bir e, görüntülerini bir verebilir misin? Çünkü bakın dünkü oyun çok zor bir oyundu. Survivor yarışmacıları için en zor oyunlardan bir tanesiydi. Şimdi bu oyunda elli yaşında bir Bozok, elli yaşında bir Özgür. Kusura bakmayın, tek akıllı siz misiniz ya? Bu adamlar da yarın düelloya çıkacaklar. Perişan oldular ya, perişan oldular ya. Özgür de diyebilirdi, benim bir ayağım atıyor, biraz da ben dinleneyim. Arkadaşlar ben bir maça çıkmayayım, burada bir durayım.
Gencecik adamsın Sercan. Tur abi sen öylesin. Fırtınayız diye esiyorsunuz. Yarın çok önemli bir düello var. Perişan oldular yani. Perişan oldular ya. Ben açıkçası buradan bu zamana kadar herhangi kafamda bir şey oturmamıştı. Ama buradan açıklamamı yapıyorum. Ben akşamki düelloda Bozok ve Özgür'ü destekliyorum. Ben Bozok ve Özgür'ü destekliyorum.
Aa! Vay anasını ya.
Ee, özellik
E o zaman şimdiye kadar sana hep Turabici diyorlardı. Yanlış söylemişler o zaman.
ben kusura bakmayın, ben adaletli bir hocayım.
Evet.
Şimdi siz kendinizi benim yerime koyun Murat abi. Şu bahsettiğim eleştiri doğru mu değil mi?
Doğru. Yüzde yüz.
Sercan Yıldırım iki oyundur ortada yok.
Evet.
Tur abi ortada yok. Takımlarda hiç sesleri çıkmıyor. Orada geçmişler kenara. Bozok bakın hem sahada hem bench'te bütün takım arkadaşlarının yanında destek, tezahürat. Abi bu adamlar elli yaşında.
Şimdi ama onlara sorsan şey derler. Turabi ile Sercan'a sorsan. Onlar da diyecekler ki Furkan dede sen anlatıyorsun orada ama biz doktor raporuyuz diyecekler.
Tamam bak Murat abi şimdi doktor rapor, raporu başka bir şey. Doktor biraz da aslında hastanın beyanıyla ona biliyorsun bazı raporlar.
Evet.
Çünkü şimdi mesela bir yarışmacı çıktı. Ben ölüyorum abi şimdi mesela kasığım atıyor. Oyunu doktor o sırada ne diyecek? Hayır sen çıkacaksın ve oynayacaksın, o kasığı parçalayacaksın demez. Özgür'le Bozok da bak Bozok da sakatlık yaşadı bu oyunda.
Evet.
Bozok istese bak bağırdı çağırdı adam. Doktoru çağırır ben çıkamayacağım oyuna. De, demiş hakkı yok mu bu adamın?
Belki Bozok da şu anda mesela onlar gibi oldu. O da sakatlandı belki.
Heh, şimdi bakın bu adamlar hem elli... Şimdi Sercan'la Tur abi bu işi biliyorlar abi. İkisi de kurnazlık yapıyorlar bu işte. Çünkü neden? Çok önemli bir derbiye çıkacaklar. Evet. Peki Özgür'le Bozok'un suçu ne?
Özgür'le Bozok'un suçları yok ama onlar cengaver bir şekilde yarışmak tercih etmişler. Onun için suçu yok ama helal olsun dedirtiyorlar.
Heh.
O var yani, yoksa suçu yok, helal olsun.
Yani şimdi
Yani onlar her koyun kendi bacağından asılır. Sen şimdi burada yorumunu yapıyorsun. Şimdi senin yaptığın yoruma televizyonda izleyenler, katılanlar vardır, katılmayanlar vardır. Ama ben şahsen sorarsan her koyun kendi bacağından asıldığı için bu adamlar takdir ediliyordur. Ötekiler de niye oynamıyorlar deniyordur. Benim şahsi fikrim o.